Technopat'tan herkese merhabalar, ben Ali Güngör. Bu videoda sizlerle birlikte vivo V elli Lite'ı inceliyoruz. on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye piyasada şu an satılan bu telefon fiyat segmenti olarak oldukça ideal. Çünkü amiral gemisi telefonlar altmış bin T L, seksen bin hatta yüz bin T L'ye doğru gidiyor. Tabii ki Vivo'nun X yüz Pro modelini çok severek kullanıyorum ve bu telefon üst segmentte fiyatı çok daha pahalı olmasına karşın çok güzel bir fiyat performans dengesi sunuyor. Vivo'nun gayet iyi fiyatlandırma yaptığı, kamerası dehşet güçlü ve çok memnun olduğum bir telefon. Fakat herkesin bir telefona verecek elli altmış bin T L'si yok. otuz kırk bin bandında işler yine daha rahat ama yirmi bin T L altına geldiğiniz zaman güzel özellikler bulmak zorlaşıyor. Her kullanıcının bu noktada baktığı anahtar nokta işlemci oluyor. Fakat işlemciden daha çok kullanıcıların aslında önemsediği şey ekran, pil ve genel olarak telefonun sağlam olması. Çünkü hesaplı telefon dediğimiz zaman hesaplı telefonu alan kullanıcı uzun yıllar boyunca bu telefonu kullanabilmek istiyor ki bu genelde birazcık birbiriyle zıt bir konu. O yüzden bazı kullanıcılar işlemciye bakıyor ki birkaç sene sonra güncellemeleri de alabileyim. Ancak olay ne yazık ki sadece işlemciyle bitmiyor. RAM ve depolama kapasitesi, hatta kendi başına depolama kapasitesi telefon değiştirmede en önemli unsur oluyor. Bu noktada pile önem vermeye karar vermiş ve BlueVolt pil teknolojisinin üzerinde duruyorlar. V elli Lite modelinde de altı bin beş yüz miliamperlik bir batarya var. V kırk Lite'a göre sitelerinde yüzde otuz daha iyileştirilmiş bir bataryaya sahip olduklarını söylüyorlar. Bu batarya sadece yüksek kapasiteli ve ucuz bir telefon bataryası değil, bu yüksek kapasiteli ve ileri teknolojili bir batarya. Piyasadaki en güncel teknolojilerden bir tanesini kullanıyor. Bu sayede uzun vadede binlerce defa şarj ettiğimizde de pilin ömrünü koruyabileceğini söylüyorlar. Bu noktada firmanın iddiaları oldukça sağlam. dört yıl sonra bu pile garanti verebiliyoruz. dört yıl boyunca performansını koruyacak. Sonrasında bile yüzde seksene düşecek ve gayet iyi bir performans sunabilecek diyorlar. Bundan daha erken bir pil ömrü azalması olursa da değiştirmeyi vaat ediyorlar. Bu noktada özellikle batarya ömrünü korumak ve uzun vadede telefonun bataryasının iyi gitmesini sağlamak aslında telefonun performansını da korumak için önemli. O yüzden bugün ne kadar güçlü bir işlemci aldığımız kadar uzun vadede o işlemciyle birlikte kullandığımız telefonun bataryasının ne kadar dayanacağı da önemli oluyor. Bu noktada V elli Lite'ın altı bin beş yüz miliamperlik bataryasında sadece BlueVolt teknolojisi yok. doksan wattlık hızlı şarjla destekleniyor. Hızlı şarj özellikle bununla biraz ters gibi geliyor. Bu flash şarj teknolojisi diyor buna Vivo. Flash şarj ile birlikte bu telefonu çok çok hızlı şarj etmek mümkün. elli yedi nokta beş dakikada, yani neredeyse elli sekiz dakikada, biz ona yuvarlayıp bir saatte diyelim, tamamen telefonu şarj etme imkanı sunuyor.
yirmi yedi dakikada yüzde elli şarj etme imkanı sunuyor. Yani yarım saat olmadan telefonu yüzde elli doldurabiliyorsunuz. Hızlı şarjlar pil ömrünü azaltır mı? Bazı durumlarda azaltır, bazılarında azaltmaz. Özellikle üretici pil garantisi veriyorsa kullanmakta hiç beis görmüyorum. Geçtiğimiz birkaç yıl boyunca hızlı şarj cihazlarıyla birlikte kullandığım bu tarz telefonlarda pil performansında bir azalma yaşamadım. Uzun vadeli bir kullanıcı deneyimi olarak bu hızlı şarj teknolojilerin aslında kullanıcı dostu olduğunu, pil ömrünü de buna uygun pillerle kullanıldığı için, buna uygun bir yapıda kullanıldığı için azaltmadan ideal bir şekilde karşılayabildiğini söyleyebilirim. Şimdi özellikle altı bin beş yüz miliamperlik batarya, doksan watt flash şarjdan bahsettik. Gelelim anahtar konulardan bir tanesine. Bütün gün boyunca bu telefonu kullananlar ekrana bakacaklar. yüz yirmi hertzlik AMOLED bir ekran var. altı nokta yetmiş yedi inç boyutunda, yüzde doksan dört nokta iki ekran gövde oranıyla çok ince değil ama ince denebilecek çerçevelere sahip. bin sekiz yüz nit parlaklığa çıkabiliyor. AMOLED panel kullanılması çok güzel. bin seksene iki bin üç yüz doksan iki piksel Full H D Plus çözünürlük ve üç yüz seksen sekiz piksel per inç, inç başına piksel yoğunluğu yani ekranın keskinliği de oldukça yüksek. Bu yüzden medya uygulamalarını kullanırken internet tarayıcıda, sosyal medyada her yerde telefonun ekranına bakmaktan memnun olacaksınız ve üst seviye bir telefon kullanma deneyimini ekranıyla kesinlikle alacaksınız. Son derece temiz bir telefon tasarımı var. Çerçeve olarak şu şekilde, çerçevenin eldeki hissiyatı, metal hissiyatı gayet güzel. Arka taraftaki kapağa da dokunduğunuz zaman bu şekilde rengi, parmak izi tutmaması yine hoş. Tasarım olarak büyük kamera, küçük kamera ve altta devamlı ışık olarak kullanılabilen flaşı var. Bu flash avantajlı arkadaşlar. Görünümü herkese hitap etmiyor. Eğer siz bu görünümü seviyorsanız çok güzel. Çünkü video çekerken bunu devamlı ışık olarak kullanabiliyorsunuz. Fotoğraf çekerken flash herkes kullanmıyor. Flash çünkü rahatsız edici bir şey. Ama video çekerken herkesin elinde bir ışık yok. O yüzden bir ne diyeyim temel bir YouTube videosu, temel bir sosyal medya videosu çekeceksiniz ya da bir şeyi aydınlatıp göstereceksiniz. Bu ışığı kullanabiliyorsunuz. Kendinizi bu şekilde kamerayla çektiğinizde ya da bir arkadaşınız size yardımcı olduğunda ya da bir tripoda tutturduğunuzda da bu ışık dediğim gibi temel bir video ışığı olarak en azından karşıdan sizi aydınlatabiliyor. Öte yandan gelmeyen şeyler de var. Ne gelmiyor derseniz bu telefonla birlikte özellikle dört K altmış F P S gibi gelişmiş video kayıt modları gelmiyor. bin seksen p otuz F P S temel düzeyde video kayıt modları var. Kamerası gayet güzel fotoğraf var. Gayet hoş videolar çekiyor. Ama kamerada yine Zeiss lens işbirliği yok. Üst seviye telefonlarında özellikle Vivo'nun Zeiss işbirliği zaten vardı. Vivo kırk modelinde ve Vivo V elli modelinde de yine Zeiss işbirliğini orta segmente getirmişti ve çok takdir etmiştim. Ancak bu lens işbirliği, bu kamera işbirliği ne yazık ki Lite modelde yok arkadaşlar.
Lite modelin diğer büyük eksisi de Snapdragon altı yüz seksen beş işlemci kullanması. Piyasada şu an özellikle telefon üreticilerinin en çok rekabet ettiği şey, telefondan gerekirse her şeyi çıkartın, bir tane işlemci koyun, işlemciyi de segmentinde iyi fiyatı yapın şeklinde fiyat rekabeti oluyor. E, kullanıcılar özellikle dediğim gibi uzun vade kullanma endişeleri ağır bastığı için hep işlemci modeline göre telefonları karşılaştırıyorlar. Bu noktada kasanın sağlamlığı, ekranın iyiliği, bataryanın büyüklüğü ya da diğer özellikler biraz kenara doğru itilmiş oluyor. Şimdi burada da benchmark testi yaptığımız zaman aldığımız performans puanı Geekbench altıda tek çekirdekte dört yüz elli iki, çok çekirdekte bin beş yüz dört oluyor. Antutu Benchmark'ta üç yüz seksen üç bin dört yüz yetmiş sekiz puan alıyoruz. Test sırasında sıcaklık ise artmıyor. sıfır altı derecelik bir sıcaklık artışı ve sadece yüzde ikilik bir pil düşüşü oluyor. Funtouch O S on beş ve Android on beş sürümü kullanıyor. Yazılım olarak uzun vadede de beş tane Android güncellemesi alacak, beş tane güvenlik güncellemesi alacak. Bunlar garanti ediliyor. Android yirmiye kadar güncellenecek bir telefon var karşımızda. Android yirmide tabii bu işlemci yeter mi derseniz arkadaşlar şu şekilde stabil çalıştığı için eğer yüksek performansla oyun oynamaya ihtiyacınız yoksa, devamlı telefonu oyun cihazı olarak kullanmıyorsanız, sosyal medya telefonu olarak kullanıyorsanız şunu elde edeceksiniz. Tarayıcı, temel kullandığınız uygulamalar hepsi birden yeni Android sürümüyle birlikte kullanılabilir olacak. Pil ömrü de baştan beri söylediğim gibi düşmeyeceği için, yani düşerse bile Vivo bunu belli bir süre içerisinde taahhüt yerine getirerek değiştireceği için sonuçta birkaç yıl sonra da halen kullanılabilir ve performansı başka telefonlara göre dört yıl beş yıl sonra daha az düşmüş olan bir telefon çıkacak karşımıza. En azından teori bu. Suya, toza dayanıklı, düşme testleri yapılmış, yere defalarca atılmış bir telefon var karşımızda. Zaten hesaplı telefonlar iki bin yirmi beş yılında özellikle böyle lansmanlarda falan da görüyorsunuzdur. Tepelerden atılıp tutuluyor devamlı. O yüzden dayanıklılık da ayrı bir satış noktası haline gelmiş durumda. Teknik olarak biraz daha işleyecek olursak bunun sekiz gigabayt RAM kapasitesi ve iki yüz elli altı gigabayt depolaması var. sekiz gigabayt RAM günümüzde hesaplı telefonlarda çok kullanılıyor ama yapay zeka özellikleri için ben en az on iki gigabayt olmasını tavsiye ediyorum. Buna karşı bir çevreden dolaşma olarak sekiz artı sekiz sanal RAM sunuyorlar. Bu da depolama alanından oluyor. Zaten iki yüz elli altı gigabaytlık bir depolama alanımız var. Kullanıcıların çoğu için temel düzeyde yeterli olsa da birkaç yıl sonra bu alan dolmuş oluyor. İlla ki bir bulut depolama hizmetine ihtiyaç duyuyorsunuz arkadaşlar. Yani bir taraftan kurtardığımız bütçeyi diğer taraftan vermemiz gerekiyor. Bir yandan da yapay zeka özelliklerinde kısıtlılık var mı bu RAM yüzünden diye baktım ama çok güzel bir telefon galerisine entegre obje nesne silme özelliği var. Fotoğrafı çekin, fotoğrafta arka taraftaki insanları tıkır tıkır seçip silebiliyorsunuz.
Bu çok hoş bir özellik ve güzel bir özellik. Aynı zamanda Google'ın Gemini entegrasyonu da bu telefonda var. Yapay zeka özellikleri de çalışıyor. Gemini'nin bir asistan olarak, bir yapay zeka sistemi olarak telefonlara entegre edilmesi Google'ın aramadan yapay zekaya geçenleri elde tutma projesi. Vivo'da bir Android işletim sistemi kullanan telefon üretici iş ortağı olarak Google ile temelden entegre ve bütün bu yenilikleri telefona getiriyor. Sonuç itibariyle hesaplı bir telefon alıyorsunuz ama yapay zeka özellikleriyle geliyor. Yine Sony sensör kullanılması da, I M X sekiz yüz seksen iki sensör kullanılması da güzel olmuş. Zeiss lens kullanmadığı için oradan bir eksi desem de bu kadar hesaplı telefonlarda zaten Zeiss lensler aslında hiç kullanılmıyordu. Diğer yandan kameralarla ilgili söylemem gereken kritik bir nokta, ana kamera elli megapiksel ve bu sensörü kullanıyor ama diğer kamera sekiz megapiksel geniş açıyı sağlıyor. Ön kamera ise otuz iki megapiksel. Yani telefonu kullanırken ana kamerayla ön kamerayı kullanacağımız, geniş açıyı da belirli koşullarda çevre ve mimari fotoğrafları çekerken kullanacağımız düşünülmüş. Gayet mantıklı bir kullanım. Kaybettiğimiz şey ne? Üst seviye telefonlarla olan telefoto. beş x, on x gibi telefotoyu almak için daha büyük, ağır ve pahalı telefonlar almamız gerekiyor arkadaşlar. Ama ben pek oyun oynamıyorum. Telefonu sosyal medya, gündelik uygulamalar, bankacılık işlemleri, internet tarayıcı için kullanıyorum, video izlemek için kullanıyorum. Medya tüketimi benim için çok önemli diyen kullanıcılar özellikle bu telefondan memnun kalacaklardır. Evet, hesaplı bir telefon on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L için belki biraz uzun anlattım. Ama bu kategoride parasını harcayacak kullanıcıların şu an desteklenen, güncelleme alacak, yüksek kapasiteli ve güvenebilecekleri bir telefon almaları benim için daha makul bir öneri olacaktı arkadaşlar. Özellikle buradaki detayları kapsayabildiğim kadar kapsamak istedim. Evet, pek çok farkı, rakibi ve alternatifi olacak. V ellisinden üst seviyelere ya da farklı modellere kadar. Bunların hepsini takip etmek için Technopat'a abone olmayı unutmayın sevgili izleyiciler. Yorumlarda da özellikle sizin için batarya, ekran, işlemci, RAM ya da depolamanın sınıf standardı hangisi daha önemli belirtmeyi lütfen unutmayın. Eğer videoda unuttuğumuzu düşündüğümüz bir şey olursa ya da yorumlarda bir istek gelirse makale ekleyebiliyoruz videoyu sonradan düzenleyemeyeceğimiz için. O yüzden dediğim gibi sitemizde de haberlerimizi ve güncel gelişmeleri takip edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.